Pekiştirme testimizde ilk soru tek renkli I ışık ışınının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekilde verilmiştir. Buna göre ortamların kırıcı indisleri arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X ortamından Y ortamına geçerken yüzeyin normaliyle yaptığı açı bakın ne yapıyor? Azalıyor. Yani ışık ne yapıyor? Normale yaklaşıyor. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışık normale yaklaşarak kırılır. O zaman arkadaşlar demek ki Y'nin kırıcı indisi X'ten büyükmüş. NY büyük NX diyoruz. Burada ışığımız yüzeyin normaliyle belli bir açı yapacak şekilde gelmiş. Bu açıya atıyorum beta diyelim arkadaşlar. Beta ile aynı şekilde dümdüz yoluna devam etmiş. Yani ışık arkadaşlar dik gelmediği halde aynen yoluna devam ediyorsa demek ki ortamların kırıcılık indisleri birbirlerine eşit. Yani Y'nin kırıcılık indisi ile Z'nin kırıcılık indisi birbirlerine eşit olduğu için Z Y'ye eşit, X de bunlardan küçük. Y Z'ye eşit, X bunlardan küçük. Yani arkadaşlar cevabımız D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. İkinci sorumuz O merkezli cam küreye gönderilen tek renkte I1, I2, I3 ışınlarının davranışı şekilde verilmiştir. Buna göre ışınlardan hangilerini izlediği yol doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci ışığımıza baktığımızda merkezden geçecek şekilde geldiği için burada küresel yüzeye dik gelmiş. Dik gelen ışık dik yoluna devam eder. Yine merkezden geçecek şekilde buraya geldiği için ne yapacak? Buradan da dışarı çıkarken yüzeye dik geldiğinden dolayı dik yoluna devam edecek. Yani birinci ışığımız doğru çizilmiş arkadaşlar. İkinci ışığımıza baktığımızda alfa açısı yapacak şekilde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş, normale yaklaşarak kırılmış. Yine bu açılar arkadaşlar yarıçapları eşit olduğu için buradaki açılarımız aynı. Yani alfa ile gelip teta ile giriyorsa teta ile gelirse alfa ile dışarı çıkar. Yani geliş açısıyla dışarı çıkış açısı eşit olacak şekilde böyle bir yolu da izleyebilir. Yine ışığımız arkadaşlar bakın camdan havaya gelirken eğer sınır açısından büyük bir açıyla gelmişse tam yansımaya uğrayıp bu şekilde arkadaşlar bir yansıma olayı da gerçekleştirebilir. Buradakilerin hepsi doğru olabilecek ışınlardır. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz MSÜ 2018 sorusu arkadaşlar. Havanın kırıcılık indisi N hava 1 ve suyun kırma indisi 1.33 olduğu bilinmektedir. Hava ortamından su ortamına geçen ışık ışını ile ilgili yargılarından hangileri gelme açısından bağımsız olarak her zaman doğrudur? Gelme açısından bağımsız her zaman doğrudur. 1.
Işığın havadaki ölçülen hızı sudaki ölçülen hızından farklıdır. Evet arkadaşlar, havadaki hızı ile sudaki hızı daima birbirlerinden farklı. Gelme açısından bağımsız olarak her zaman doğru mu? Her zaman doğru. İster dik gelsin arkadaşlar, ister belli bir açıyla gelsin. Yoğun bir ortama girdiğinde havadaki hızına göre daha da yavaşlamış oluyor. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar bu. 2. Hava ortamındaki ilerleme doğrultusu ile su ortamındaki ilerleme doğrultusu birbirlerinden farklıdır. Buna kesinlikle her zaman doğrudur diyemeyiz. Arkadaşlar, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelirse ışık normale yaklaşarak kırılır. Ama dik gelirse dik yoluna devam eder. Onun için de arkadaşlar burada hava ortamındaki ilerleme doğrultusu ile su ortamındaki ilerleme doğrultusuna birbirlerinden farklı olacak diye bir şart yoktur. Dik gelirse çünkü bu ortadan kalkıyor. Böyle bir şart olmasına gerek yok. Onun için 2 her zaman doğrudur diyemem. 3. Hava ortamında ilerleyen ışığın doğrultusu, su ortamında ilerleyen ışığın doğrultusu ve su yüzeyinin normal doğrultusu aynı düzlemdedir. Arkadaşlar bir kere kırılmanın yasası bu, kuralı bu. Gelen ışık, normal ve kırılan ışık aynı düzlemde olacak. Bakın hava ortamındaki ilerleyen ışının doğrultusu, su ortamında ilerleyen ışığın doğrultusu ve su yüzeyinin normali aynı düzlemdedir diyor. Yani normal gelen ışık ve kırılan ışık aynı düzlemde olmak zorunda. Ondan dolayı da bu da her zaman doğrudur. Cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz tek renkli I ışık ışınının L ortamından K ortamına geçiş şekilde verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Doğru olabilir. 1. L ortamın kırıcı indiksi K'nın X'ten büyüktür. Arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışık normalden uzaklaşır. Yani L'nin kırıcılık indisi K'nın X'ten büyük olduğu için böyle bir yol izlemiş. Doğru. L ortamından K ortamına geçişte sınır açısı 50 derecedir. Arkadaşlar bakın, sınır açısından küçük bir açıyla gelirse çoktan aza gelen ışık diğer ortamda normalden uzaklaşır. Eğer bu açıyı büyütürsek, yani bu açı sınır açısına 50 derece eşit olursa sınırdan da gidebilir. Yani o zaman 50 derece L ortamından K ortamına sınır açısı olabilir. Doğru. 3. Işının L ortamından K ortamına 60 derece ile gelirse L ortamına geri döner. Arkadaşlar burada 40 derece sınır açısından küçük bir açı olduğunu, diğer ortama geçtiğini anlıyoruz. Sınır açısı 40'tan büyük bir açı olacağı için mesela 50 derece olursa ve 50 dereceden de daha büyük bir açıyla gelirse tam yansımaya uğrayabilir. Yani L ortamına tekrar geri dönebilir. Bu da gerçekleşebilir arkadaşlar. Onun için hepsi olabilecek ihtimaller, durumlar. Onun için cevap E seçeneği olmalı.
Beşinci sorumuz tek renkte I ışık ışının kırıcı indisleri NX, NY, NZ olan ortamlardaki ortalama süratleri Vx, Vy, VZ'dir. Işının davranışı şekildeki gibi olduğuna göre verilenlerinden hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığımıza baktığımızda ortamlara ayıran yüzey burada düz. X'ten Y'ye geçerken ne yapmış? Işık normale yaklaşmış. Normale yaklaşmışsa az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Yani Y'nin kırıcılık indisinin X'ten büyük olduğunu anlıyoruz. Burada tam tersini verdiği için yanlış. Sonra bu ışık diğer ortama geçerken küresel yüzeylerde küresel yüzeyin merkezinden normal çiziyoruz. Işık dümdüz gitmek isterken ne yapmış? Diğer ortama geçince normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaşıyorsa çoktan aza gelmiştir. Yani Y'nin kırıcılık indisi arkadaşlar Z'den büyük, çoktan aza geldiği için. O zaman Y ortamındaki hızının Snell bağıntısına göre açılarla indisler ters orantılı ve hızlar ters orantılı olduğu için Y'deki hızının X'teki Z'deki hızından daha küçük olduğunu söyleyeceğiz. Yani indislerle ters orantılı. O zaman Y'deki hızı küçük, Z'deki hızı daha büyük. Kesinlikle doğru. X ile Z'yi kıyaslayamıyoruz arkadaşlar. Neden kıyaslayamıyoruz? Y X'ten büyük, Y Z'den büyük ama X ile Z arasında bir bağıntıya ulaşamadığımız için X ortamındaki hızı ile Z ortamındaki hızını kıyaslayamayız. Bize kesin doğru olan sorulduğu için cevap B seçeneği kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Altıncı sorumuzda tek renkli I ışık ışını KLM saydam ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ışığın izlediği yola bakarsak ne yapmış? Sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için diğer ortama geçememiş. Bu nerede oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiğinde, yani L'nin kırıcılık indisinin K'nın kırıcılık indisinden büyük olduğunu anlıyoruz. Aynı şey alt tarafta L'den M'ye geçerken de geçerli. Yani yine aynı açıyla, yani 45 derecelik açıyla gelmiş, sınırdan gitmiş. Yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışık böyle sınırdan gidebiliyordu. Yani L'nin kırıcılık indisi M'den de büyük. Şimdi peki K ile M'yi nasıl kıyaslayacağız arkadaşlar? K ile M'yi şöyle kıyaslayacağız. Bakın. Şimdi L'den M'ye geçerken sınırdan gitmiş. Peki ben M'nin kırıcı indisini artırırsam, pardon azaltırsam ne olacak arkadaşlar? Işık tam yansımaya uğrayacak. Değil mi? Azaltırsam tam yansımaya uğrayacak. Artırırsam diğer ortama geçecek. Şimdi azaltayım. Niye azaltıyorum? Çünkü yukarıda tam yansımaya uğramış hali var. Bakın şimdi tekrar ediyorum. M ortamın kırıcı indisini azaltırsam tam yansımaya uğruyor. İşte demek ki M'nin azalmış hali K ki bunu böyle gönderdiğimizde L'den 45 derece açıyla gönderdiğimizde tam yansımaya uğramış. Burada da tam yansımaya uğraması için M'nin kırıcı indisinin azaltılması lazım. Yani M'nin azalmış hali K ortamı oluyor. M'nin azalmış hali K ortamı olduğu için M K'dan büyük.
En büyük L olduğunu anlamıştık zaten başlangıçta. M de K'dan büyük olduğu için sıralama bu şekilde gerçekleşir. Buna göre başlıyoruz. L ortamın kırıcılık indisi M'ninkisinden büyüktür. L M'den büyük. Doğru. K ortamın kırıcılık indisi L'ninkisinden büyüktür. K L'den büyük demiş. Yanlış. M ortamın kırıcılık indisi L'ninkisine eşittir demiş. Bir eşitlik yok arkadaşlar burada. Bu da yanlış. Cevap A seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuzda tek renkli I ışık ışını hava ortamında bulunan cam prizmada şekil 1'deki yolu izliyor. Buna göre su içerisine şekil 2'deki gibi konulursa aynı ışın hangi yolu izler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığı gönderdiğimizde bakın dik gelmiş, dik yoluna devam etmiş. Ve buradaki açımız sınır açısı 2, sınır açısı olmuş ki demek ki sınırdan gitmiş. Buradaki teta açısı sınır açısı. Şimdi ne yapmışız? Diğer ortamın kırıcılık indisini hava iken bakın ne yapmışız? Suyla doldurmuş. Yani bu ortamın kırıcılık indisini artırmışız arkadaşlar. Demek ki bakın ışığın diğer ortama geçerken ki ortamın kırıcılık indisini artırırsak ışığı kendi normaline çekmeye başlar. Kendi normaline çekmeye başlayınca da haliyle camdan havaya geçtiği için bir kere ne yapacak arkadaşlar? Çoktan aza gelecek. Çoktan aza gelen ne yapması lazım? Normalden uzaklaşması lazım ve su ortamına, yani hava ortamı su ortamına dönüştürüldüğü için 3 nolu yolu izleyecek. Yani üst tarafı doğru ışığı çekecek ve yine normalden uzaklaşacak. Yani 4 gibi de 5 gibi de bir yol izleyemeyecek. Çünkü çoktan aza gelmiş oluyor. Camdan suya gelmiş oluyor. Normalden uzaklaşacak şekilde bir yol izlemesi de gerekecek. Onun için 3 nolu yolu izler. Cevap C seçeneği doğru olur. 8. sorumuz, şekildeki tek renkli I ışık ışınının ayırıcı yüzeyleri paralel KLM saydam ortamlarında izlediği yol verilmiştir. Işının O noktasında tam yansıma yapması için işlemlerinden hangileri tek başına yapmak yeterlidir şeklinde sorulmuş. 1. Teta açısının küçülmesi. Arkadaşlar teta açısını küçülttüğümüzde bakın şöyle şu şekilde ışığı göndermiş oluyoruz. Yüzeyin normaliyle yaptığı açıyı referans aldığımız için arkadaşlar diyelim buradaki açıya alfa, gelme açısını alfa diyelim. Gelme açısı artırılmış oluyor teta açısını küçülttüğümüzde. Gelme açısı artarsa haliyle sinel bağıntısına göre arkadaşlar bakın sin teta 1 bölü sin teta 2 oranı eşittir N2 bölü N1 oranı dediğimizde kırıcılık indisi değişmediği için K'dan L'ye geçerken o zaman ne oluyor? Bir açı artarsa diğer açı da artmak zorunda kalıyor. Yani o zaman demek ki alfa açısı arttığı için buradaki açı da artmış oluyor. Buradaki açı artarsa da kırılma açısı yani artarsa daha büyük bir açıyla geldiği için tam yansımaya uğrayabiliyor. Yani böyle bir durumda tam yansıma gerçekleşebilir. Biz ne demiştik? Sınır açısından büyük bir açıyla gelirse tam yansımaya uğrar. Gördüğünüz gibi bu açıyı bu şekilde büyütebiliyoruz. Bu olabilir.
2. L ortamın kalınlığının büyütülmesi. Şimdi arkadaşlar şöyle silelim. Ortalığı biraz güzelleştirelim. L ortamının kalınlığının artırılması. Arkadaşlar L ortamını böyle biraz aşağı çeksem. Yine L ortamı olacağı için burada ışığın izlediği yolda herhangi bir değişiklik olmayacak. Yine buraya buradaki gelme açısı neyse aynı açıyla buraya geleceği için yine sınırdan gidecek. Yani bu açı faktörünü etkilemediğinden dolayı ışığın izlediği yolda herhangi bir değişme olmaz. Yani tam yansıma yapmaz. M ortamının kırıcı indisinin küçültülmesi. Evet arkadaşlar, M ortamını şimdi kırıcı indisini büyütsek bu ışık aşağı sapar. Kırıcı indisini küçültsek yukarı sapar. Yani tam yansımaya uğrayabilir. O zaman burada da tam yansıma gerçekleşebilir. O halde 1 ve 3 doğru olur diyeceğiz. Bu testimizi arkadaşlar bu şekilde bitirdik. Diğer testimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, çapta kalın.